رب يسر ولا تعسر، رب تمم بالخير. رب يسر ولا تعسر، رب تمم بالخير.
Merhaba arkadaşlar. Neşeli Parmaklara hoş geldiniz. Bizimle birlikte Küçük Müslüman şiirini okumaya hazır mısınız?
Bir, iki, üç. Ben küçük bir Müslüman, dinimdir benim İslam. Rabbimden hediyedir, güzel kitabım Kur'an. Her işimde rehberim, benim can peygamberim. Adı anıldığında salavat getiririm. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Bir, iki, üç. Ben küçük bir Müslüman, dinimdir benim İslam. Rabbimden hediyedir, güzel kitabım Kur'an. Her işimde rehberim, benim can peygamberim. Adı anıldığında salavat getiririm. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Bir, iki, üç. Ben küçük bir Müslüman, dinimdir benim İslam. Rabbimden hediyedir, güzel kitabım Kur'an. Her işimde rehberim, benim can peygamberim. Adı anıldığında salavat getiririm. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Hoşçakalın.